Okulun bitti mi?
Bitti.
İşe girdin mi?
Girdim.
Evlenelim o zaman.
Hadi.
<laughs> Şu an olmadı benimki, seninki oldu.
Evet arkadaşlar, merhaba, sizlerle çok güzel bir görüntü paylaşmış olduk. Burcu Ozberk İlhan Şen'le canlı yayın yaptılar ve canlı görüntü zamanı çok eğlenceli bir video ortaya çıkmış oldu. Burcu Ozberk İlhan Şen'e okulu bitirdin mi o zaman evlenelim söylüyor ve muhteşem görüntüler ortaya çıkmış oluyor. Evet arkadaşlar, Burcu Ozberk İlhan Şen'e evlenelim söylüyor. Çok mutlu görüntüler, eğlence dolu, aşk dolu kareleri sizlerle paylaşmış olduk. Mükemmel ikilimizin, birbirine yakışan çiftimizin çok güzel görüntüleri geliyor. Fanları tarafından çok seviliyor, çok beğeniliyor ve güzel çiftimizden daha güzel görüntüler getireceğiz sizler için. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Burcu Ozberk ve İlhan Şen sette olduğu kadar gerçek hayatta da birbirine çok bağlıdırlar.